Bizler yaşadığı yeri imar etme ve orayı daha güzel hale getirme gayesinde olan gençleriz.
Bura Derneği, Boğaziçi Üniversitesi'nin köklü eğitim geleneğinden yararlanmış, bu toprakların değerleriyle yoğrulmuş, aldığı eğitim ile ülkesine yabancılaşmak yerine memleketiyle daha çok bütünleşmiş gönüllülerin özverili çalışmalarıyla ilk günkü heyecanıyla yoluna devam etmektedir.
Bütün bu çabaların sonunda bizim için en değerli başarı mezunlarımızdır.
Boğaziçi Üniversiteliler Derneği'nin 14. Genel Kurulu'nun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kabul etmek lazım ki Boğaziçi Üniversitemiz halen de ülkemizin en prestijli, en önemli yükseköğretim kurumlarından biridir.
Bu imkanların sorumluluğunu sırtımızda hissederek herkesin destek vermesini talep ediyoruz.
Bu kapasitemizi olması gereken yere kanalize etmek için bir kolaylaştırıcı olmaya gayret edeceğiz. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah dualarınızı eksik etmeyin.